Evet, şimdiye kadar oldukça fazla oyun dünyasında maceraya atıldık. Kimileri bize keşke burada yaşasam dedirtti, kimileri ise keşke burada yaşamasam dedirtti. Bugünkü videomuzun konusu da içinde yaşanması en zor olan oyun evrenleri. Hadi gelin hep beraber listemize geçelim. The Last of Us. Listemize insanlığın tükenmeye yakın olduğu ürpertici bir evren ile başlıyoruz. The Last of Us hem atmosferi hem de içerisinde barındırdığı düşman tipleriyle kesinlikle uzak durmak isteyeceğiniz bir evren. Özellikle zombilerin hızlı ve fazla olması, bunun da yanında güvenilecek hiç kimsenin olmaması bu dünyayı istememek için oldukça yeterli sebepler. Dark Souls. Hareket eden her şeyin sizi öldürmeye çalıştığını düşünün. Hazine bulma umuduyla açtığınız sandığın bile sizi yutma potansiyelinin olduğu. Evet, Souls evreninde yaşamayı düşünmek bile korkutucu. Özellikle Undead olarak nitelendirilen kesimdenseniz. Defalarca ölüp yeniden aynı korkutucu dünyada doğmak hiç de iç açıcı olmazdı. Resident Evil. Geldik bir başka zombili dünyaya. Tabi burada işler Last of Us'a göre biraz daha karmaşık. Sonuçta Last of Us'ta öldüremeyeceğiniz herhangi bir canlı yok. Resident Evil'da ise biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü mister X ve Nemesis sizleri bekliyor olacaktır. Silent Hill. Zombi ve mutasyona uğramış canlılara bir yerden sonra alışılabiliyor. Ama bilinçaltınıza yerleşmiş korkular bir ömür sizin peşinizi bırakmıyor. Silent Hill'de de bu duruma maruz kalmanız işten bile değil. Tek başına korkuyla ve acizlikle bilmediğiniz bir yerde hayatta kalmaya çalışmak herkesin başarabileceği bir şey değildir. O yüzden eğer Silent Hill'e yolunuz düşerse bol şans. Metro. İnsanoğlunun nükleer felaket sonucu yer altında yaşadığı bu dünyaya hoş geldiniz. Yerin üstüne sizi öldürmeye çalışan mutasyona uğramış canlılar, altında ise yalnızlık ve umutsuzluk. Yiyeceğin ve mühimmatın zor bulunduğu bu dünyada yaşamak istemeyeceğiniz kesin. Doom. Cehennemin kapılarını bizlere açan Doom kesinlikle bulunmamamız gereken bir evrene sahip. Souls evreninde söylediğimiz hareket eden her şey sizleri öldürmek isteyebilir sözleri bu evrende fazlasıyla uyuyor. Eğer Doom Slayer'ın ekipmanlarına ve tecrübesine sahip değilseniz hayatta kalmak için dua etmeye başlayın. Mortal Kombat. Kan ve vahşet dolu kavgaları sevmiyorsanız ve karşınızda size doğru zincir fırlatmaya hazırlanan birisini görüyorsanız çok yanlış yerdesiniz. Mortal Kombat evreninde yaşamanın bedeli uzuvlarınıza mal olabilir. Fatality'lerin üzerinizde denenme düşüncesi bile içinizi ürpertebilir. Fallout. Nükleer savaşın arkasında bıraktığı enkazlar oldukça acı verici. Oyun olsun veya olmasın böyle bir dünyada yaşamayı hiç kimse istemez. Fallout evreninde bu deneyimi en iyi yansıtan yapımlardan birisi. Yaşamın bittiği ve hayatta kalmak için çok da bir seçeneğimizin olmadığı bu dünyada bulunmak şüphesiz kimsenin isteyeceği bir şey değil.
Dead Space. Uzay her insanın ilgisini çekmiştir. Uçsuz bucaksız güzellikleri ve bilinmezliğiyle hep ilgi odağı olmayı başarmıştır. Peki bir uzay macerasına çıktığınızı ve işlerin ters gittiğini hayal edin. Bulunduğunuz uzay istasyonunda da sizleri vahşice öldürmeyi bekleyen uzaylılar olduğunu da bu hayale dahil edin. Bunun da yanında uzay boşluğuna gidecek bir yerinizin de olmaması sizleri daha da çaresiz bir duruma sürüklüyor. Kısaca kimsenin burada olmayı isteyeceğini sanmıyorum. Ve son olarak Death Stranding. Kojima'nın durmak bilmeyen fantezilerinin devam ettiği Death Stranding'de yaşamak istemeyeceğiniz bir dünyaya sahip. İnsanların yeryüzünde rahat bir şekilde gezemediği bu evrende yağmurlar bile normal değil. Diğer dünyadan sizleri rahatsız etmeye gelen B T'ler de cabası. Kısaca burası da yaşamak için hiç de uygun değil. Evet, bu videoluk bizden bu kadar. Sizler de içerisinde yaşamak istemeyeceğiniz oyun evrenlerini belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.